Poşetler. Bir sürü poşetim var. Ben poşetlerimle varım. Bu da bir poşet. Bu en büyük poşetim. En pahalı poşetim. Bu poşete diğerlerinden daha iyi davranıyorum bak. Buralar hep böyle kumaş. Ya da neyse işte. Poşet kumaşı. Çamaşırlarım poşetlerde. Poşetlerle büyüdüm. Hey gidi. İçimdeki üzüntüyü sadece Serdar Ortaç anlar. Çünkü o da zamanında değersiz insanlara poşetlerden daha fazla değer verdi. Bu kızlar eve gelirse diye güzel poşetim. Bu poşetlerimi sakladığım dolap. Bu dolabı sadece ben ve annem biliyor. Bunlar annemin katladığı poşetler. O kadar düzgün katlanmışlar ki bana hala adam olamadığımı hatırlatıyorlar. Bu en gözde poşetim ama çok kullanınca değeri benim için düştü. Buzdolabımda bile poşet var. Bunlar eskiden doluydu, sonra boşaldı. Şimdi orada tutuyorum. Soğuk poşet lazım olur. Bunu annem bile bilmiyor. Kusura bakma poşet. Bu poşeti unutmuştum. Seminerde verdiler ama kullanmıyorum. Çünkü diğer poşetleri yok etmek isteyen bencil bir poşet. Bak bu ikisi kardeş. Soldaki daha bir havalı. Çünkü toprağa daha geç karışıyor. Kotumun yabani poşeti. Ölümüm bile poşetlerden olacak.